Hayır, benim anlamadığım bu kız neden sana yardım edip duru? Neden jandarmalığın elinden kurtardı bu sene?
Neden olacak lan kız bunun yanık ya? Kızı kendine aşık et dedik. Sizinki gari sırılsıklama aşık etti be.
Keşke yardım etmeseydi Satıç. Keşke jandarmaların elini bırakıp gitseydi. O zaman belki daha az içim acırdı be.
O değil de benim anlamadığım başka bir şey var Sadıç. Madem bu adıma altınlağın yeri gösterildi di. Neden o da altınlığa çıkmadı? Ha neden?
Neden?
Sadıçlar, bunun nedeni çok açık değil mi sizce de? Dünya kelamı etti de ondan. İnci, efsanede ne deyip durudun? Altınlığa sana rüyandı gösterilirse, sen de dünya kelamı itmeden gider gazasan bulusun altınlığa deyip durdun ya.
Yani Emin?
Ulan oğlum, adam bunu deyivermedi mi altınlığın yerine?
Dedi.
Deyince ne etmiş oldu? Dünya kelamı etmiş oldu. Efsaneye göre yapmaması gereken bir şeyi yaptığı için de ondan sonra...
De gidemin de olur mu lan öyle şey?
Yok dünya kelamı etmişmiş de yapmaması gereken şeyler yapmışmış da.
İnanmayın siz, inanmayın. Size de bir gün rüyanızda bir küp altının yeri gösterilsin. Siz de dünya kelamı edip o altınlığı bir kaybedin. Ondan sonra da görürsünüz siz gününüzü. Emin dedi dersiniz gari.
Gel gülüm he.
Oo! Neymiş efendim? Rüyamızda altınlağın yeri bize gösterileceğimiş de. Efendime söyleyeyim dünya kelamı içeceğimişiz de. Osman Emin bize didiye diyeceğimişiz. <laughs> Öme eşim, öme gari.
Nereye lan? Ne kurtlandın sen yine?
Radyoya gideceğim. Kafamı dağıtacağım biraz. Siz beni boş verin.
Oh!
Geldim Yılmaz abi.
Buldun mu lan kaseti?
Buldum Yılmaz abi.
Kayıtları yaptın mı?
Yaptım Yılmaz abi.
Aferin. Bak acof bacı. Aldat sat vatmış. Ben de neyi yanlış söyleyip durup duruyorum. Hey. Al bu listeyi. Hepsini teker teker dağıt. Paraların peşin al.
Emredersin Yılmaz abi.
Hey.
Oo Yılmaz abi. Defineci geliyor, defineci.
İsmail. Aslanım benim be. Gel lan öpeceğim seni her yerinden.
Lan sünepe sünepe durup durdun. Meğer sen ne yaman adammışsın be ya. Ne zaman gittin? Kaşla göz arasında kazdın defineyi herifin bahçesinden. Pes! Vallahi pes!
Ya Yılmaz abi ben yayın geç kaldım da.
Olsun aslanım olsun. Helal sana. Ne diyeceğim? Bak bu altın işinden vazgeçme. Biz senin arkanda destekçiniz. Ha, yarın bir gün altını buldun mu da bizi desteklerimizi unutmazsın herhalde. Yaparsın bize de bir çıkma.
Tövbe.
Yaparsın yaparsın. Ne bekliyorsun lan? Yürü git. Paraların peşine.